Beyim, gittim Panayit'le görüştüm. İkaz ettim onu. Arkamdan adamlarını göndermiş haraç kesmeye.
Bunlar bize kafa kaldıracak adamlar değiller.
Yanık dayı. Herkesin korktuğu adam o.
Yanık, yanık, yanık. Yanık kendi gölgesinden korkan adamdı. Onun da arkasında biri olmalı mutlak.
Ne yapacağız beyim?
Bize bu işlerin müsebbibini söyleyin, canınızı bağışlayayım.
Yakında müşerref olursunuz. Hepinizin tek tek canını alacak.
Bak aslanım, ne biliyorsan konuş yoksa öleceksin.
Hepiniz gebereceksiniz.
Yaktın bizi dayı.
Şimdi seçim zamanı. Ya onlarlasınız ya bizimle. Biz size huzur vaat ediyoruz. Hakkınızla ezilmeden ekmeğinizi, paranızı kazanacaksınız.
Ne diyelim dayı? Sen arkamızdaysan bize seçim kalmadı. Sen de ümit var. Bunlar da ölüm.
Sizler, sizler de benimle misiniz? O vakit bundan gayrı canınız da malınız da bana emanettir. Hep birlikte kovacağız onları buradan.
Adamlarını meydanda dövüp bağlamışlar.
Ben yanarsam siz de yanarsınız Namık. Akıllı ol. Yanyalı Kemal de, Gavur Hüsnü de yok ortalıkta.
Yahu tamam. Sıkma kendini. Yanık ortaya çıkar, halleder nasıl olsa meseleyi.
Ya madara oldum. Adamlarım meydanda dayak yemiş. Halil Halit'in adamı gelip racon kesmiş. Yanık ortalıkta yok. Şimdi çıkmayacaksa ne zaman çıkacak bu yanık?
Ne olan? Çocuk gibi sızlanıyorsun.
Hoş geldin Yanık.
Lan ben sana Ziya Sami'yi koru demedim mi?
Korudum. Elimden geleni de yaptım. Ama Halil Halit mekanı basmış. Memduh'u da diğer adamlarımı da öldürmüş. Sonra meydana asmış.
Ne anlatıyorsun lan sen bana? Haberim yok mu sanıyorsun bütün bu olanlardan?
Yanık, Yanık. Sen olmasan biz bu işlere kalkışamazdık biliyorsun. Sana ikimizin de minneti sonsuz. Panayit de sen ortalarda olmayınca yanlış hareket etti.
Özür dilerim Yanık. Verdiğim vazifeyi yerine getiremedim.
Toparlan hemen. Benimle geliyorsun.
Ben de geleyim mi?
Sen mekanınla uğraş. İstediğimi vermezsen başkası geçer yerine.